Yani
Şimdi bir önemli bir bilgi var, onu da paylaşayım.
O senin kendi hayatın.
ha yani bu
Bir şey duydum da.
O senin kendi hayatın.
konuyla keşke
Bizim hayatımız başka.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Onu bir dakika. Şimdi Cino Ahmet çok yakın biliyorsunuz Tolga'ya. Tolga ile ilgili bir bilgi var, onu da açıklayacağım. Şimdi Cino Ahmet'in orada bir kömür kazanı var. Orada odunları koyuyor. Arka taraftan işte daha sonra mangal kömürü yapılıyor odunlardan. Öyle bir kazan. O kazanı çektik biz. Şimdi önce Cino'nun söylediği bilgiyi tam bir net bir şekilde söyleyeyim. Cino Ahmet'in. Diyor ki 15 gün diyor sonra diyor Tolga tutuklandıktan 15 gün sonra. İyi dinle Ali. Tam tarihini hatırlamıyor ama Tolga cezaevine girmiş. 15 gün sonra oraya gelmiş. Beyaz bir arabayla gelmişler. Yanında iki tane adam varmış. Duygu saçlarını sarıya boyatmış. Evden bir şeyler almışlar, çıkmışlar, gitmişler. Hatta Tolga'nın dedesi de birkaç defa geldi Tolga'nın evine diyor. Götürdü. O kişinin Duygu olduğuna da emin. Yani Tolga cezaevine girdikten sonra annen o sıralarda yaşıyor. Yani 22'si ve 25'inden sonra annen yaşıyor büyük bir olasılıkla. Yani Tolga cezaevine girdikten sonra başına bir şey gelmiş olabilir.
Peki telefonu evde bulundu mu?
Yok.
Sinyal oradan geliyor.
Telefonu bulunmadı.
Arandı mı ev?
Neden peki terliklerini, ayakkabılarını bırakmış? Biz gidip baktık yani eşyalarını alan bir insan alır yani.
Güvendiği biri acaba o sırada eve gelmiş olabilir mi? Hı?
Bilmiyorum ama kayınvalidemin çok yakın bir arkadaşı var, Zehra.
Sen o kömür kazanını biliyor musun Ali? Oradaki kömür kazanını hiç annen orada çalışırken görmedin mi?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Peki o kömür kazanı ile ilgili yaptığımız çekimleri ekranlara getirelim. Sonra Ali'ye soracaklarım var. Gelsin ekranlara lütfen.
Canından endişe ediyoruz.
Biraz şiddet görmüş o Tolga denilen arkadaştan.
İşte o kömür kazanı.
Burası Tolgaların evi, yaklaşık 50 metre olan kömür kazanı. Bu kömür kazanının işletmeciliği Tolga'nın bu köydeki en yakın arkadaşı olarak bilinen Cino'ya, yani Ahmet Bey'e ait. Ahmet Bey ara ara Tolga'ya ve Duygu Hanım'a bu kömür kazanında kömür yakmalarını ve karşılığında da para vereceğini söylüyormuş ve yapılan bu işlem sonrasında Tolga Bey'e ödeme yapılıyormuş.
Kömür kazanı ne için kullanılıyor?
Etrafta görmüş olduğunuz bu odunlar buralarda baltalarla kesildikten sonra, bakın burada baltalarla kesildikten sonra kömür kazanının tam bu kısmına, yani giriş kısmına atılıyor. Bakın şu şekilde kömür kazanı açılarak kesilmiş hale gelen odunlar bu kömür kazanının içine atılıyor. Atılan odunlar bu kömür kazanında yaklaşık 2-3 gün boyunca yandıktan hemen sonra tam olarak kömür kazanının arka bölgesinde, yani buradan çıkıyor ve artık eritilmiş kömüre dönüşüyor. Mangallarda kullanılan kömür haline dönüştürülüyor.
Şimdi köydeki bazı söylentilere ve iddialara göre öldürülüp daha sonra bu kömür kazanı annenin. Bunlar tabii iddia. Bunlar iddia, bilmiyoruz. Hayatta da olabilir. Sen hayatta olmadığını düşündüğün için bunu yayınlamak zorunda kaldım. Bilmiyoruz ama bu iddia, bilmiyoruz Naciye Hanım. İyi misin Ali? İyi misin Ali? Bir bilgi daha açıklayacağım ama. Şimdi bu arada en son şöyle Tolga cezaevine girdikten sonra anneni köyde görenler var. Tolga cezaevine giriyor. Bu da net bir bilgi. Tolga cezaevine giriyor. Yani 22 Nisan'dan önce Tolga cezaevine giriyor. Yani Cino, sadece bunu Cino Ahmet söylemiyor. O zaman Tolga değil de Duygu'nun, annenin tanıdığı başka biri mi acaba ona zarar vermiş olabilir? Çünkü en son telefon sinyali de o köyden geliyor.
Ne oldu Ali?
Bilmiyorum.
Bir kez daha söyleyeyim, beni algılamadın. Şu anda büyük bir, yani bilmiyoruz. Köydeki iddialar, bütün olasılıkları söylüyoruz ama bu bilgi doğru Ali. Melisa. Siz bize şunu söylemiştiniz. Demiştiniz ki yani Tolga öldürdü ya da annemizin başına bir şey getirdi. Arkasından yakalaması olduğu için de kendisini yakalattı ve cezaevine girdi. Dolayısıyla da annemizi de ortadan kaldırdı. Tolga cezaevine giriyor. Cezaevine girdikten sonra 22 Nisan'da seninle, torunuyla görüntülü konuşuyor. O sırada Tolga zaten cezaevinde. Siz bunu biliyor muydunuz?
Hayır.
22 Nisan'da torunuyla konuştuğunda hiç Tolga'dan size bahsetti mi?
Bana bahsetmedi.
Melisa.
Haberim yok.
Melisa sana bahsetti mi?
Ben konuşmadım zaten.
Ha? Çünkü siz bize dediniz ki 22 Nisan'da en son torununu işte merak ediyordu ve görüntülü olarak bizi aradı. Evet, torunuyla konuştu. O sırada zaten Tolga cezaevindeymiş. O günkü bilmiyorum, tanıdığı biri başına bir şey getirmiş olabilir.
Peki kim yapıyor onu?
Sen o günkü görüşmeyi bir daha hatırlar mısın? 22 Nisan'da sen Duygu'yla kaç dakika görüştün tatlım? Sen görüşüyorsun.
Bir dakika falan.
Bir dakika. Evde miydi?
Evdeydi.
Dikkatini çeken bir şey var mıydı?
Hayır, yoktu.
Ha?
Yoktu.
Nasıldı? Morali nasıldı?
Ya anlayamazdım ki moralinin nasıl olduğunu.
Neden anlayamazdın?
Üzgünse bile belli olmazdı çünkü.
Yani sonuçta Tolga ona şiddet uygulamış. Ve işte o sırada Tolga zaten cezaevinde. Ona şiddet uygulayan biri cezaevinde olduğu için onun rahatlamış olması ve bunu seninle paylaşmış olması gerekiyor.
Yok, söylemedi. Erkan'ı sordu. Zaten dediğim gibi Tolga'nın yanına gittiği için de ben görüşmek istemediğimi söylemiştim.
Hı hı.
Erkan'ı görmek istediğini söyledi, aradı. Ben kamerayı açtım. Erkan'ı sevdi biraz, ona seslendi. O kadar.
Ev peki salonda mıydı, mutfakta mıydı, bahçede miydi?
Salonda.
Bu arada evde bir işte bir güçlendirici bir internet ağı varmış. Evde bir herhalde kablolu bir şey, modem. O modem üzerinden sizinle görüntülü konuşabiliyor. Onun şifresini bilseydik biz modem oradan yayın yapıp evi canlı yayında size gösterebilirdik. Tabii şifresi bizde olmadığı için. Yani bir kez daha söylüyorum. Ali, Melisa, annen ve kayınvaliden. Sizle görüştüğü sırada Tolga zaten cezaevindeymiş. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne oldu peki? Yani kim yapmış olabilir?
Sizin bana söylemek istediğiniz...
Bu evi başka kim biliyor biz bilmiyoruz ki. O eve Tolga'nın ya da annemin kimi götürdüğünü ben bilmiyorum.
O evi bilenleri bir... Sen gittin mi oraya hiç Karanfil o eve?
Hayır, hiç görmedim.
Sen gittin.
Ben gittim.
4-5 defa gittiniz.
Annem yani Gökmen abi de gitmemiş mesela. Gökmen abi onun çocukluk yıllardır arkadaşı. Çocukluk arkadaşı.
Yani siz Tolga'dan şüpheleniyordunuz, hep Tolga Tolga diyordunuz.
Evet.
Ama Tolga zaten cezaevinde o sırada. Ne oldu? Bana söylemek istediğin bir şey var mı Melisa?
Yani şu an kafamdan milyon tane düşünce geçiyor.
Paylaşır mısın lütfen benimle?
Balçova'da bir taksi durağında bir taksinin camlarını indirmiş ve arabayı çizmiş. Sonrasında Tolga'nın annesini arayıp işte Duygu benim arabamı çizdi, bunu ödemen gerekiyor demişler. Sonra Tolga'nın dayısı ödemiş. Annesinin söylediğine ve taksicinin söylediğine göre.
Tamam.
Bundan şüpheleniyorum. Onun dışında bir isim var. Ondan şüpheleniyorum.
Onlar o evi bilmiyorlar ki. Sadece bilenler
Tolga'nın ailesi.
Konum atmış olabilir.
ve siz. Konum atmış olabilir. Ama orası yani bilmiyorum. Hayatta mı sence Melisa?
İçimi karartmak istemiyorum. Hayatta olduğunu düşünüyorum.
Ali?
Ben şu an sağlıklı düşünemiyorum.
Niye ağlıyorsun Melisa?
Üzülüyorum çünkü kötü bir durum. Hayatına girmiş bütün insanlar, onu giyme, oraya gitme, şununla konuşma, evden dışarı çıkma. Bu düşüncelere sahip insanlar ve bu insanlar da bir sevgi bekliyor. Yani bu insanlardan maddiyat bekliyor. Karşılaştığımız durum